Contigo, mami, lo repito una y otra vez. Tú eres la que me vira el mundo y me pone al revés. No quiero que te vayas, ay mami, quédate. Si tú eres la manzana, entonces yo te morderé.
Me lo hizo en la escalera, me lo hizo en la piscina, me lo hizo dentro del auto. Esa mujer.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ayakkabı o kadar zor bir ayakkabıymış ki.
Niye giydin o zaman?
Yeni aldım. İlk kez şimdi giyiyorum.
Ama çok yakıştı.
Pişman oldum. Pişman oldum.
Şık olmak kolay mı?
Çok zor.
Yok, ona göre.
Yok, gayet yürüdün.
Çok zor.
Ben e, saten ceketinle içindeki m, elbisenin kumaşını uyumlu bulmadım, beğenmedim. Çorapların güzel, ayakkabıların rugan olması istemiyorum. Yani beğenemedim. Yani bu saten elbise farklı, e, ayağında rugan ayakkabılar, o küpeler kocaman. Sevemedim senin bugün Buse.
Seni kim sevsin be?
Olabilir.
Söyle Funda.
Her zaman sevecek miyiz?
Ee, burada çok dikkat edilen şey ben, <laughs> ben bile öğrendim diyebilirim sana. Ee, elbise giyiyorsan ya da herhangi bir ceketin altında bir şey giyiyorsan bacağın açık olacak şekilde ceketin de aynı boy olmasını isteniyor. Aynı boy olması gerekiyor.
Aynı boy zaten.
Aynı boy zaten.
Aa, görmüyorsun galiba.
Değil. Değil. Baktığınızda yürüdüğünde de uzunlu kısalı.
Okey, tamam aşkım, aynı değil.
Belki içindekinin hani böyle kat kat olduğundan olabilir. Bir de ceketinin
Yukarı çıkmış olabilir, aynı boy. Ayarlamıştım. Şimdi oturduğum için çıkmıştır.
belki kaymış olabilir. Bir de
Ona bayağı dikkat ederim. Benim de takıntılı olduğum bir konu.
e, ceketini ben de beğenemedim. Dikişleri çok değişik duruyor. İçindeki elbisen çok güzel duruyor. Saçların da çok güzel. O kadar.
Ya en son senden yorum bekliyordum. En baştan yaptım. Ama Elif'ten bir yorum almak isterim.
Söyle Elif.
Ee, ben ben sana zaten söyledim.
Hak ediyor.
Bir şeye para harcıyorsan madem öyle hakkını versin. O cekete hani çok para vermişsin.
Eski. Yeni almadım.
Yani hayır, şeyden dolayı söylüyorum.
Dolaptan.
Şimdi para mevzusuna girince hep yanlış anlaşılıyoruz ama şunu söylemeye çalışıyorum. O paraya çok daha güzel parça alabilirsin. Sen para harcayan birisi olduğun için, hani sana bunu söylendiği için söylüyorum. Ceket bilmiyorum böyle dökülüyor gibi. Kumaşı hiç tokluğu yok. Yani yani çok sıradan.
Hmm, yani şey, e, ütü, ütü problem oldu.
Çok sıradan. O küpeyi neden bu kombinle kullandın? Çok merak ediyorum.
Çünkü e, simsiyah giyindim. Kolye takacaktım, vazgeçtim. Bununla patlatmak istedim. Ben beğendim.
Kötü. Kötü
Ama bugün
Okey.
görünüyorsun.
Sağ ol canım. <laughs> Söylemelisin ya, ben sana. Sor istersen.
Gel. Ay ölü gelin seni konuşturamayacağım, kusura bakma. Senin burandaki piercing mi?
Evet.
Çok beğendim ben onu ya.
Dermal.
Nasıl yaptırdın? Gel bakayım. Ben de yaptıracağım.
Ya biraz dışarı çıktı bir tık.
Çok acıdı dedi.
Dinlememişsin Hakan bizi.
Sen ne dinliyorsun Hakan?
Bizi dinlememişsin.
Konuştuk piercing
Ben de yaptırmak
Bir tık fırladı
ilgili.
istiyorum ya. Çok acıyor mu?
dışarı.
Çok acıdı dedi.
Çok acıyor ya.
Asla yaptırmam.
Ama uyuşturuyorlar.
Ne?
Ve o his orada
Bu güzel duruyor. Tek taş gibi böyle şey gibi
Onu beğendim ben.
yani durmak.
duruyor.
Yüzündeki aa gerçekten var mı?
Uyuşturuyorlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben sana da teşekkür ediyorum. Hep bir özenli geliyorsun. Bir kere çok fiyasko geldin diye hatırlıyorum.
Hangi gün?
O pembeydi galiba.
Z kuşağı.
Ee, onun dışında sen zaten seksi bir kadınsın. Ee, ceketini biraz topla. Ceketin ee, saten olmayabilirdi.
Aynen.
Ama gece gayet de kaldırır. Küpelerinin büyüklüğünü normalde ben bu artık bu halkayı sevmem ama seninki o kadar büyük ki böyle bir aksine şey duruyor.
Hangi halkı sevmiyorsun Hakan?
İddialı, iddialı duruyor. Hayır.
Bu mu? <laughs>
<laughs> Tam olarak.
Hakan o kadar sevmiyorsun diye ben bütün elbise halka içinde yaptım.
Hayır, elbise, elbise de başka.
Böyle değil.
Ah.
Küpe kulakta diyor.
Buyurun, her yerde halkım var ya.
Ama bak şeyde e, o, o kadar büyük ki mesela ama burada saçını toplasan bu küpeyle sana çok yakışır.
Her boyunda.
Çok sıkıldım saç toplamaktan.
Bir şey rica edeceğim lütfen derhal o saçlarından böyle beş altı parmak kestir.
<laughs> Geldim geleli.
Hem şık durmuyor hem sana şu an vereceğim puanı eğer kesmezsen geri alırım.
Hakan, küt gibi nasıl durur biliyor musun?
Keseceğim.
Olağanüstü
Kısa mı?
Bak.
küt. Ah. O kadar modern, o kadar şık.
Efsane olursun.
Daha klas durur.
Sevmiyorum
Sen zaten
Küt.
kısa.
alaturka bir kadınsın.
Evet.
Senin modernlikle dengelemen lazım.
Çok daha iyi olurdu. Kesinlikle.
O kadar güzel olursun ki. Git bir tane peruk al, küt, tak gel buraya bak
Evet.
Olur.
bakalım.
Çok iyi olurdu.
Hadi bana.
Deneyeceğim.
Olur.
Ee, evet.
Bence.
Senin tarzında geldin. En azından bir tarzın var diyelim.
Değiştirdim ya <laughs> bugün tarzımı.
Daha sakinleşti ama.
Tarzın değişmiyorsun.
Evet.
Tamam da ama tekrar tarzın belli.
Sadeleşmeye çalışıyorum.
Ee, ben seni farklı şeylere görmek istiyorum. Evet. Kötü durmuyorsun ama böyle biraz e, ilham alabilecek bizim izleyicilerimiz ve de bize şaşırtmak için hiçbir şey görmüyorum.
Ee, diğer konseptimizde, yarınki konseptimizde
Ee, öyle bir
Yarın göreceğiz.
bayağı göstereceğim.
dünya yok.
<laughs> Sürpriz.
Her gün, her gün bize sürpriz yapın. Çünkü e, biz sürpriziyle e, motive ediyoruz.
Her gün yarın olmayacakmış gibi giyinin.
Evet.
Aynen.
Aslan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bu elbisenin daha şık, daha klas, daha kaliteli gözükmesi için çok daha böyle e, baba bir <laughs> ceket giymen lazım.
Hı?
Daha şöyle
Yani tok kumaş bilmiyorum, o böyle şey bir kumaş, ne o tok kumaş söyleme.
Krep olur.
Ha,
Krep.
Mesela Sema'nın ceketi çok güzel olur.
aynen. Aynen. Ee, böyle bu biraz zayıf kaldı bu elbisenin Üstünde bence.
Krep o da. Ama gece çıkarken tolere edilir.
Gece mi çıkıyormuş? Ben konsepti duymadım.
Şöyle, aslında var öyle ceketim, daha tok.
Evet, mutlaka vardır.
Ama ayakkabıyla uymuyor diye. Yani bu biraz daha ruganla uyar diye.
O, çok yanlış, tam, tam ters.
İkisi de parlak olduğu için daha kötü.
Sus, sus.
Tam ters.
Yani
Ee, bir, bir tane bir parlaklık yeter sana.
Tam ters.
Yani onun da parlamasına gerek yok. Ceket zaten saten çok enteresan bir kumaş. Anında ucuzlaşabilen bir kumaş. Anında yani iyi saten çok zor. Bir Hakan Akkaya kırmızı benim iyi satendi.
Bu da kötü bir saten aslında.
<laughs>
Yavrum o etli saten, ipek saten.
İpek zaten olan.
Pek hani bu e, bu ceketi beğenmedim.
Etli ipek saten, tek kullanılacak.
E, çorapların, ayakkabın güzel. Ben çok özür dileyerek Ivana'dan o halka küpeleri hiç beğenmiyorum.
Tamam.
Başından da söylemiştim, çok fazla büyük. Hele ki bunun incelerine deliriyorum ama bu değil. En incesi var ya böyle daha büyük ve en ince.
<laughs> Çok ince. Ben de sevmem onu.
Biri yaptı o hatayı takarak, <laughs> kimdi o şu
Ben
Onu ben de
an hatırlamıyorum.
bunu, bu böyle çok African duruyor.
sevmiyorum.
Ee, ben genel olarak senin makyajın, saçını beğeniyorum ama evet birazcık incelme olmuş, benim de olmuştu.
Patlatmak için aslında.
Onu kestirdiğin zaman saçın da daha tok duracak.
Evet, seyrek duruyor.
Ee,
Kestireyim bugün.
fena gözükmüyorsun diyeyim.
Teşekkür ederim.
Puanlara geçiyoruz. Altı.
Teşekkürler.
Benden de bir altı sana.
Teşekkür ederim. Ah, teşekkür ederim.
Ne verdi? Dokuz.
Ah, teşekkürler.
Teşekkürler.
Güle güle kullan.
Gel bakalım. Aslı.
Báilame, muévete, sedúceme y siénteme, bésame. Baila, sudar, bailar. Cuéntame al oído, ven y muévete conmigo en la oscuridad. Te
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi sen.
İyiyim, teşekkürler.
Nasıl hareketler yapıyorsun orada öyle böyle şöyle?
Daha fazlasını yapacağım.
Duramıyor ki.
Ya kızla bir halay çekelim mi ya artık? Ne diyorsunuz? Hem de Aslı burada hazır.
Çekelim mi İvana Hanım? Halay çekelim.
Yani şeyde dedik yani. Bir halay çekelim mi?
Ben nereden
Açalım o zaman müziği.
Ya o tek taşı bana verirsin. Ya o tek taşı bana verirsin.
Ya bu görüntüleri?
<laughs>
Bilmiyorum demiyorum. Magazinde. Hakan Bey.
Evet.
Konseptimi söylüyorum.
Boşa yaptım.
Ne olur söyle.
Tamam.
Genç kaynana.
Kayınvalidem ve Murat Övüç'ün Kadınlar Matinesine gidiyoruz. Fırfırlara da selam.
Senin bir de kayınvaliden mi var bu halde?
Var.
Sen kayınvalide gibisin.
O da genç.
Evet.
Bugüne kadar en beğendiğim kombin.
Evet.
Ee, dün birlikteydik Aslı'yla. Yani böyle dükkandan son çıkacağımız dakika zorla güzel bir... E, hayır elbise değil.
Bunu ben seçtim bu arada. Sen bunu.
E, içine korse aldık bütün mayo gibi.
Ha.
Artık son dakika hala diyor ki biraz aa, böyle yapıyor.
Bu o değil ama. Ben ben fantezi seçiyorum, o basic seçiyor.
İyi diyor, seksi şeyler almayayım o zaman, hadi korseyi alayım. Zorla aldım ama çok güzel görünüyor.
Elimden bıraktırdım.
Çok iyi oldu bu detayı bizle paylaştı.
Hala ipli mipli şeyler bakıyor.
Hadi gel.
Geldim.
Bacakları çok güzel gözüküyor.
Thank you.
Aslı, Aslı, Aslı.
Merhaba.
Sütyenini taktın, korse giydi, toparladı. İki beden daha küçük görünüyorsun.
Korse yok ama olsun. Korseyi unutmuşum ama.
Küçüldü. Resmi küçüldün. Elbisenin çok beğendim.
Çok teşekkürler.
Yakıştı. Siyah opak çorap.
İkizler.
Yani bugün hakikaten vücuduna göre giydin.
Teşekkür ederim.
Dinledin.
Evet.
Çalıştın gibi geldi bana.
Çok çalıştım bu hafta.
Vatkaya bile taktın değil mi?
Asla uyumadım. Evime hırsız girdi. Evde o kadar yoktum. Allah'tan iki köpek var.
İyi görünüyorsun.
Ay seni çalsaydı keşke.
Ya.
İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim bana.
Beni şaşırttın bugün.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Aslı.
Beni sakın bir daha öyle bir şeye dahil etmeye çalışma.
<laughs> Tamam. Ne
Burada, her şey burada.
Sakın.
Her şey burada.
Sakın bir daha.
Delil o, delil o.
Ay ne olacak?
Sen,
Halay en güzel bir
Delil.
sen aradın.
şey ya.
O bir delil.
Aşkım bilene güzel, ben bilmiyorum. Sen çok
Biliyorsa
Sen beni ara...
güzel yapıyorsun, güzel.
öğreteceğim.
Sen bana öğret.
Sen beni, sen beni aradığında, sen beni aradığında Delilo çalacak artık
İvan Hanım biliyor halayı.
Saçmaladın.
aslında.
Saçmaladın iyice.
Aslı benim de yanında oturuyorsun. Bütün halay tarzındaki öğreteyim sana. Her şeyi,
Öğret hayatım, öğret.
Evet İvan Hanım
her şey.
Öğret de
biliyor.
Kız sen daha dün geldiğinde nereden biliyorsun halay tarzını?
bari hakkıyla yapalım.
Ha?
Hakkıyla yapalım bari.
Aa, Karadeniz'de ne tut, şeyde tut, her şey ne varsa biliyorum.
Helal be sana.
Bizde halay yok yavrum.
Helal. Baksana kadın Sırp.
Kol
Tabii canım ya,
Halayı benden daha.
bastı var.
öğrendim.
Helal sana vallahi helal.
Tabii Sırp şeyde,
Bravo. Tebrik
Kol
kültür içinde de
ediyorum.
bastı.
halay var çok. Onun için yapış.
Kol bastı.
Helal. Şimdi sana gelince.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizi oynadım bugün. <laughs> İkizler.
Tam diyorum ki ne güzel derli toplu gelmiş. O kameralara o hareketleri yapmadan duramıyorsun.
Neyi? Ne yaptım ki?
Bir hareketler, bir öpücükler, bir şeyler.
Hiç farkında değilim. Hiç farkında değilim. İşlemiş artık.
Derli toplu geliyorsun ama neyse.
Hep flört, flört ediyor
Tamam.
Tabii tabii.
kamerayla.
Kafayı e, onunla bozmuş. Şimdi o, o geçen gün bir böyle sınırdan aldık ya seni, ipten aldık ya seni.
Ya da bir kameraman da mı aşık acaba? Aslı bir kameraman da mı aşık acaba?
Evet. Ben mi?
Altıya altıya oynuyor hep.
Altı, altı mı oynuyorsun?
Hep bir altıya oynuyor.
Bakayım kime?
Ay o sizsin sizsiniz.
Aa!
Gösterebilir miyiz altıyı? <laughs>
Yok yok gösterme.
Ya,
Ben çekerim bak.
Ben kamera seviyorum.
Vallahi kameraman mı yoksa kamera mı seviyorsun?
Kamera seviyorum. Ay.
Aa, sende ne kameralar vardı ne kameralar.
Belli değil.
ya seni gerçekten bugün e, ilk defa bu kadar derli toplu, kibar, zarif,
Öğreneceğiz.
Ona göre davranıyorum.
e, böyle hanım hanımcık, heh, hanım hanımcık.
Hanım hanımcığım.
E, böyle gördüğüm için en azından haftalar sonra bu şekilde.
Ha daha hanımefendi.
Evet, iki kere potaya girdikten sonra benim de dank etti.
Aynen. Seni işte diyorum ya, ipten aldık ya seni. Gerçekten hiç istemiyordum.
Evet, çok çalıştım.
Bir şekilde bir enerjim bana iyi geliyor bu şeyde, e, yarışmada.
Vallahi ben de. Teşekkür ederim. Sizin de bana öyle.
O yüzden senin gitmeni istememiştim.
Kesinlikle.
Eksikliğim belli olur benim çok.
E,
Yo.
Alır olur.
o yüzden bu hafta çabaladığın için sana ben de teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim Aslan.
Gayet güzel, gayet güzel gözüküyorsun.
Ivana.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Beğendim.
Aşkım sen beni hiç duymuyor musun? Allah kahretsin seni.
Konuştu İvan Hanım.
Neden?
E konuştu ya, kız kadın bir saat yorum yaptı.
E yorum yaptım. Hiç farkında değil yani benim
Ne zaman?
Halaydan sonra Hakan Bey de paralel evrene
Acıktı, acıktı,
yorumlarımın.
gitti.
acıktı.
Kan şekerim düşük şu an.
Kan şekeri düş.
Acıktı şu an.
<laughs> Şimdi
Tüh, keşke sonra gelseydi.
Acıktı.
e, gerçekten bugüne kadar geldiğin güzel bir kadın görüyorum ben karşımda. Şişman olabilir ama güzel bir kadın görüyorum karşımda. Ee, ama kötünün iyisi.
Hmm.
Buyurun puanlarınız.
Evet.
Bu kadar da abartmayacağım.
Şaşırtın beni. Aslı.
Teşekkür ederim.
Yedi.
Altı.
Teşekkürler.
Altı.
Teşekkür ederim. Ay sonunda.